Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere erişte ile çok lezzetli bir kahvaltılık tarifim var. Erişte olmayan arkadaşlarımız spagetti makarnayla yapabilirsiniz. Burada bir çorba kasesi eriştem var. Şimdi eriştemizi haşlayarak başlayalım. Kaynayan suyumun içine yarım yemek kaşığı tuz ilave ediyorum. Eriştemizi de ilave edelim. Eriştem haşlanırken bir tane havucu kabuklarını soydum. Büyük boy havucu rendemin büyük gözünde rendeliyorum. Havucumu rendeledikten sonra iki tane orta boy patatesi önce kabuklarını soydum. Şimdi rendeliyorum. Haşlayıp soğuk sudan geçirdiğim eriştemi kabıma alıyorum. Eriştemin üzerinden iki tane yumurta ilave ediyorum. Üzerinden rendelediğimiz havuçları ve patatesleri de ilave edelim. Bir tutam ince doğranmış maydanoz ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı silme bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Tuzunu damak zevkinize göre ilave edebilirsiniz. iki yemek kaşığı dolusu sıvı yağ ilave edelim. Malzemelerimizi eşit şekilde karıştıralım. Üzerinden dolu dolu iki yemek kaşığı un ilave ediyorum. Ununu neredeyse unutuyormuşum. Hemen hatırladım. İlave edip karıştırmaya devam ediyorum. Tavamı ocağıma aldım. Birazcık sıvı yağ ekleyelim. Bu arada benim kullandığım tavamın çapı otuza otuz arkadaşlar. Daha küçük tavada yapıyorsanız malzemelerinizi birazcık eksiltip küçük tavada yapabilirsiniz. Benim verdiğim ölçüleri küçük tavayla yaparsanız içi güzel pişmez. Dediğim gibi küçük tavada yapıyorsanız malzemelerini birazcık azaltabilirsiniz. Hazırladığımız kahvaltılığımızı da tavamıza alalım. Tavamıza eşit bir şekilde yayalım. Bir tarafı az, bir tarafı çok olmasın. Kaşıkla da düzleyelim. Üzerinden biraz çörek otu, biraz da susam ekleyeceğim. Üzerinde çıtır çıtır lezzeti çok güzel oluyor. İsterseniz eklemeyip sade de pişirebilirsiniz.
Şimdi ocağımın altını en kısığa alıyorum. Kısık ateşte kahvaltılığımı kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Tavamın ağzını kapatıyorum. Kahvaltılığımın altı çok güzel pişti. Kenarından kontrol ettim. Şimdi tavamı ters çeviriyorum. Tavanız kapaklı değilse tavanıza uygun bir servis kapağı kapatıp ters çevirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben kahvaltılığımı ters çeviriyorum. Şöyle de bir sallayalım. Gördüğünüz gibi çok güzel mis gibi pişmiş. Şimdi diğer tarafını da bu şekilde pişirelim. Kahvaltılığımın diğer tarafı da çok güzel pişti arkadaşlar. Şöyle bir çevirip göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi hem kolay hem de çok lezzetli görünüyor. Şimdi kapağını açacağım. Bir beş dakika bekletip ön sıcaklığı geçtikten sonra servise hazır. beş dakika beklettim. Ön sıcaklığı geçtikten sonra şuradan büyük bir dilim alacağım. Tavama fazla temas ettirmeden. Kahvaltılığım servise hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tek kelimeyle mükemmel bir şey oldu. Lezzet de bir o kadar güzel. Şimdi şöyle bir de göstereyim yakından. Evet arkadaşlar, bugünlük tarifimiz bu kadar. Beğenip paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Zil sesini açarsanız başka tariflerimden haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.